Hani benim, benim olacaktın.
Sadece Haluk Levent yaptı ya da Ahbap yaptığıyla açıklanamıyor. Yani bu konuda söyleyelim. Biz aracıyız aslında. Bu okulların yapımında devlet STK işbirliği var. Sağ olsun devlet yeri veriyor, altyapıyı yapıyor. En hızlı şekilde çalışmalarını STK'ların başarılı olması bir nevi işbirliklerinden geçiyor. Kendi başınıza yapamazsınız. Bir de asıl bu okulları yapan hayırseverler. Yani dünyanın her tarafından, her yerinden para yolladıkları zaman açıklamalarına ne olur okullar yıkılmış olabilir, çocuklar okulsuz kalmasın diyen o kahramanlardır. Bizler sadece aracıyız, onu söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta yine Gölbaşı'ndaydım. Okulları açmıştık. Şimdi okulları açıyoruz. Bazı çocuklar diyor ki Haluk abi ne zaman yanımıza geleceksin, ne zaman şarkı söyleyeceksin? Ben onlara bir söz verdim. Şu okulları da açalım. Bizler bu bölgedeyiz. Bu bölgelerden ayrılmıyoruz. Yani deprem oldu gitti yok. Aylarca bu bölgelerdeyiz. Konutlar yapıyoruz depremzedeler için. Onun için çocuklara buradan söz veriyorum. Yakında pat diye çıkıp gelirim ben. Gitarımı alırım. Sizlere şarkılar da söyleyeceğim burada, tamam mı? Sayın Kaymakamımıza da gösterdiği hassasiyetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşlarımıza her türlü desteği vereceğimizin taahhütünü vermiştik. Bugün de burada Anadolu Lisemizi ve ortaokulumuzu açıyoruz. Buradan da <clears throat> nice öğrencilerimiz mezun olacaklar. Nice güzel yerlere gelecekler. Ve buradaki anneler, babalar, buradaki Gölbaşılı hemşerilerimiz bu evlatlarımızla gurur duyacak. Buna vesile olan herkese ben şükranlarımı arz ediyorum.